Tamam mı Aylin?
Tamam amirim.
Bak Soydan, canın isteyince ne güzel anlatıyor musun?
Bu anlattıklarımı bilmiyor muydunuz sanki?
<laughs> Bilmek başka, senden duymak başka.
Bu dosyaların da zamanı gelecek Soydan. Beklediğim bir iki mahkeme kararı var. Dışarıdaki bazı dostlarımızla görüşmemiz lazım. Asıl şenlik ondan sonra.
O zaman benle işim bitti şimdilik. Serbestim öyle mi?
Hayır. Cemal müdürün cinayeti. Bir de Bekir komiserin cinayeti. Bu ikisi için tutuklusun. Yargılanacaksın. Buyurun.
Soydan'ı neden buraya getirdiniz amirim?
Abdülmalik ve tayfası önceki mekanı öğrenmişlerdi. Cevher, Abdülmalik, Korkut. Bize onlar da lazım hocam. Herkes kendi paçasını kurtarma derdinde.
Silah deposunu da boşaltmışlar.
Soydan'ın bildikleri bu kadardır. Dahası yok eminim. Burada iş size düşüyor.
Sadece bize değil. Sana ve ekibine de Rıza. Biz de arkanızdayız hukukta. Bu saatten sonra bu işi gittiği yere kadar kovalaman lazım biliyorsun.
Biz kimsenin maşası olmak istemiyoruz. Biz merkeze dönmek, işimizin başına dönmek istiyoruz. Yani normal hayatımıza. Anlatabildim mi?
Artık çok geç, üzgünüm. Ya da şöyle söyleyeyim, daha değil. Haberleşiriz.
Ali, Muzo. Çocukları alın, siz de gidin adliyeye kadar, hadi.
Baş üstüne amirim.
Arda, Yasemin hadi.
Bitmedi biliyorsun değil mi?
Zorlama şansını ha. Bitti. Hadi götürün şunu, götürün.
Soydan'ı hallettik ama daha çok eksiğimiz var.
Doğru.
Silahlar yok mesela ortada.
Malik yok. Korkut yok.
En önemlisi de Cevher yok.
Bir de Önder var. O da kayıp.
Önder? Ha şey diyorsunuz, Aydın'ın kardeşi.
Onunla da ilgilenemedik. Zaten bu heriflerle uğraşmaktan başka dosya bakamaz olduk.
Gece devriyelerini bile özledim abi.
Evet ya.
Normal hayata yavaş yavaş dönüyoruz çocuklar. Sırayla hepsine bakacağız. Sakince çalışıp geri kalanların avucumuza düşmesini bekleyeceğiz. Şimdi gidin güzelce bir dinlenin ha. Hadi. Yarın görüşürüz. Hadi.
Müdürüm iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoca, ben sıkılırım öyle ulvi işlerden.
He.
Hidayete mi erdik? Ne oluyor? Neden gitmiyoruz hala?
Aziz'in canını alanların canını yakmadan hiçbir yere gitmiyoruz. Mardin kaçmıyor. Her şey hazır orada. Ne zaman istersek o zaman gideriz.
İsteyelim o zaman.
Acelen mi var Cevher?
İstanbul dokunuyor bana.
İyi, iyi. Şimdilik böyle iyi.
Otobüs de sağlam da.
Rahatın bozulmasın diyorsun.
Zula'ya zeval gelmesin diyorum. Onca silah kaptırırsak ne olur?
Sen ölürsün. Ben bulurum yolumu.
Şşş. Ortalık yerde konuşmayın. Gel Rafet gel.
Ne o? Kaptırmışsın koyunları kurtlara.
Fark etmez. Bende koyun çok.
Ee, var mı şöyle sağlam birileri elinde?
Sağlam para varsa eleman da var, mühimmat da var.
Ulan dininiz imanınız para be.
Malik var mı bir istediğiniz?
Eyvallah amca, eyvallah. İyiyiz biz böyle, sağ ol.
İyi peki.
Amcan mı cidden?
Peki başka isim verdi mi?
Yok baba. Direkt Abdülmalik.
Maliklerin, Cevherlerin bu gençlerle alakaları hiç hesapta yoktu.
İyi değil.
Değil. Bir şey diyeceğim. Alo?
Benim Mümtaz Hoca. Sizin şu yeni yer. Orada bir görüşelim seninle.
İşler hareketli birazcık. Pek vaktim yok, çalışıyoruz.
Biliyorum. Uğraştığınız işin ucu bize dokunuyor. Bir saat sonra diyelim mi?
Olur peki. Hoca çağırıyor. Gitmesek ayıp ederiz. Çıkalım mı çocuklar?
Rıza, biz bize konuşabilir miyiz biraz?
Dinliyorum.
Yalnız demek istedim.
Anladım. Ekibimle aramızda sır yoktur bizim. Konuştuklarımızı nasıl olsa öğrenecekler benden. Ama bu koşulda görüşmem dersen sen bilirsin.
Bizim öğrendiğimiz Abdülmalik'le Cevher birlikte hareket ediyorlar.
Neyin peşindeler peki? O konuda bir istihbarat var mı?
Bir otobüs kaçırmışlar. Ama henüz yerini tespit edemedik aracın. Arıyoruz.
Peki o otobüsle ne işleri olabilir ki?
Temizlenen silah deposundaki her şeyin otobüse zulalandığından şüpheleniyoruz. Eğer öyleyse araç nerede ve nereye giderek kimlere satış yapılacak bulmak lazım.
Biz sadece şu gençleri arıyoruz hocam. İş büyüyorsa cevherleri de siz bulun. Yani bize bir yardımınız dokunmuş olur değil mi?
Demek istediğini anlıyorum. Haklısın. Ama siz Abdülmalik ve Cevher'in etrafındaki çemberi çok daraltmışsınız. Size ihtiyacımız var bu işte. Sen de Cevher'i istiyorsun biliyorum. Ne dersin?
Müsaade var mı Rıza Baba? Cevher ölecekse benim elimden ölsün istiyorum. Kanun kitap umurumda değil. Artık o herif gebersin istiyorum. Bunun için de nereye lazımsa giderim. Kusura bakma baba. Senin kız ne oldu?
Aramıyor kaç gündür.
Onu bekleme, sen ara.
Açmıyor telefonları.
Hadi be. Bana bak, bu iş yüzünden mi? Ayrı kaldın epeydir, ona mı bozuldu?
Bilmiyorum ki. Sen niye dert ettin ki?
Bizim işler yüzünden rahatın kaçtı oğlum. İyi anlaşıyordun o kızla.
Ya boş ver. Bir bakıma iyi oldu. Bir ay ayrı kalınca yan çizdi baksana. Demek ki sıkıya gelemiyormuş hanımefendi.
Aferin lan. Aşk acısı da işlemiyor artık ha? Ha? Bana bak, tavsiye ister misin?
Senden mi?
Evet.
Aşk hayatımla ilgili senden tavsiye isteyeceğim ben.
Vay be! İyi salladın ha.
Ya kapasak şu meseleyi.
Hem bir dakika, benim anlamadığım bir şey var. Her iş dönüp dolaşıp nasıl bağlanıyor Cevher'e?
Ee, bağlanıyor işte. Ama rahatladık sayılır.
Nasıl rahatlamak bu baba?
Rıza Baba çıktı, soydanı aldık.
Soydan kim?
Büyük başlardan, bilmesen daha iyi. Sonra Leyla ablan iyileşiyor. Daha ne olsun.
Ama ben hala buradayım.
Hmm. Sen hala buradasın. Niye? Çünkü Cevher hala tepemizde.
Ona da gelecek değil mi sıra?
Hmm. Gelecek.
Biliyorum.
Biliyorsun değil mi Tunç?
Biliyorum baba. Bitecek. Hepsi geçecek. Az kaldı. Nasıl olacak bilmiyorum ama öyle olacağına inanıyorum. Niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü yine hep birliktesiniz.
<laughs> Tokmak kafam benim. Tokmak kafam.